Merhaba arkadaşlar. Ee, TeamViewer nedir, nasıl kullanılır? Daha önceden bunu e, anlatan bir video hazırlamıştım. Ee, bunun üzerinden nereden baksanız üç ile yakın bir süre geçti. Ee, tabii versiyonları güncellendi TeamViewer'ın. Yani işlemleri, işlevleri pek değişmedi. O zaman yaptığı işlevi şimdi de yapıyor. Ee, ama görüntüleri, yerleri değiştiği için tekrardan bir güncel şekilde anlatma ihtiyacı duyuyorum. Ee, şimdi bunun için tabii e, TeamViewer'ın şöyle bir mevzusu var. Her sürüm daha üst sürüme bağlanamıyor. Yani sizde bu altıncı sürümü var. Karşı tarafta yedinci sürümü var. Veya şu an son sürüm e, sekizinci sürümü çıkmış. E, hatta sekiz nokta bir bile olsa karşı taraftaki e, sizin bilgisi e, TeamViewer sürümünüz bir sürüm aşağıysa ona bağlanamıyor. Öyle sorunlar çıkıyor. Bu yüzden daima son sürümü edinmeniz e, tavsiye edilir. Şimdi Google'a e, TeamViewer yazdığın zaman zaten birinci sırada çıkıyor. Türkçe dil desteği de mevcut. E, yine ufak bir not aktarmak istiyorum. E, tamindir nokta com. Ben bu siteden biraz dertliyim, o yüzden anlatmak istiyorum bu siteyi. Bu site e, birçok küçük programa, çok tercih edilen programa kendi yamalarını atıyor. Üşenmiyor da bundan. E, her çıkan yeni sürümü alıyor, indiriyor. Kendi e, eklentilerini atıyor içine. İşte toolbar olsun, işte arama motorunu değiştirme olsun, açılış sayfanı değiştirme olsun gibi çeşitli e, sıkıntılar veriyor bilgisayarınıza. Hani sizin gözünüzü ağrıtmayacak şekilde yapmaya çalışsa da bu işi, sonuçta e, durduk yere başka bir program üzerinden kazanç elde ediyor. E, bazen sizi de ona muhtaç durumda bırakabiliyor. O yüzden e, hangi programı indirecekseniz indirin, tamindir nokta com'dan indirmemeye özen gösterin. E, bakın burada yine bir gezginler nokta net var. Nereden baksanız iki bin iki yılından bu yana on yılı aşkındır hizmet veriyor. Ben genelde e, programlar, aradığım bir program varsa, e, bu seçeneklerin arasında gezginler çıkıyorsa onu tercih ediyorum. Gerçekten temiz çalışıyorlar. Tebrik ediyorum onları. Neyse, konumuza dönelim. E, birinci sıradaki TeamViewer sitesine girdik. Gördüğünüz gibi Türkçe dil desteği mevcut. Buradaki yeşil butondan indirmemizi yapıyoruz. Ücretsiz tam sürüm başlat diye. Normalde e, paralı versiyon da mevcut ama size paralı versiyonunu almak zorunda hani değilsiniz. Hani diretmiyor. Almazsan paralı versiyonu kullandırmam demiyor. E, paralı versiyonu da neye göre belirliyor? Yani siz günübirlik bu programı kullanıyorsunuz. Kullanıyorsanız bunu ticari olarak değerlendiriyor. Bu sebeple satın almanızı istiyor. Yani bir nevi bağış gibi. Bence hani satın alma, e, bağış yaparak e, hem programa destek verirsiniz hem de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü e, sürekli kullandığınız zaman arada bir programın oturumunu otomatik olarak kesebiliyor. Satın almadığınız takdirde. Böyle bir sıkıntısı da mevcut. Neyse, e, çok fazla kullanmayacaksanız programı e, kurmak yerine çalıştırmayı tavsiye ediyorum size. Çalıştırma hiçbir kalıntı bırakmıyor. Seçince bir defa lisans sözleşmesi, tabi bunu her çalıştır işlemi yaptığında sözleşmeyi kabul etmenizi istiyor. Sözleşmeyi kabul edip çalıştırıyoruz. E, programı kapattıktan sonra sanki hiç çalıştırmamış gibi herhangi bir kalıntı bırakmadan program kapanıyor. Yani bu yüzden onu tavsiye ederim. Mesela e, birisi bilgisayarınıza bağlandığında endişe ediyorsanız bir daha bağlanır mı diye, çalıştır versiyonunu tercih edin. Hiçbir şekilde sizin bilgisayarınıza tekrar bağlanamaz. Çünkü e, hiçbir e, iz bırakmamış oluyor tekrar kapattığında. Her şeyini kaldırıyor. Şimdi karşı tarafın sizin bilgisayarınıza bağlanması için veya sizin oraya bağlanmak için gerekli nelere ihtiyacınız var? İki adet bölüm var. Burası karşı taraf sizin bilgisayarınıza bağlanacaksa vermeniz gereken bilgileri içeriyor. Yani bu sizin bilgisayarınıza özel I D numarası. Sadece bilgisayarınıza kullanılabilir. Bu da e, şifresi. Bu şifre her programı açtığında yeni bir şifre olarak değişiyor. E, bu I D de sürekli değişmese de e, haftalık, aylık tarzında böyle e, tam net olarak hangi gün olduğunu bilmediğim bilmiyorum ama e, o kadar bir süreden sonra değişiyor buradaki I D'de. Bunlar da sürekli sabit kalmıyor I D'de. E, karşı taraf bilgisayarınıza bağlansın istiyorsanız I D numarasını ve şifreyi gönderiyorsunuz oraya. E, o da e, I D numarasını ve şifre bilgilerini yazınca sizin bilgisayarınıza bağlantı açabiliyor. E, tabii her türlü yetkiye sahip. Yani bir şeyi silme yetkisine de sahip karşı taraf o anda. Siz daima bilgisayarın başında bulun birisi sizin bilgisayarınıza bağlandığında. Şuradaki kırmızı çarpı, yani bu tam ekran oluyor. Büyüyor böyle. Ee, buradaki kırmızı çarpı düğmesini unutmayın. Bu düğmeye tıkladığınızda program bazen şurada geliyor. Burada da duruyor. Ee, veya alta iniyor. Alta inerse sağ tıklıyorsunuz, pencereyi kapat. Yani bu işlemi yaptığınızda karşı tarafın tüm bağlantıları kesiliyor. Yani hiçbir şekilde artık size tekrar bağlanamaz. Çünkü programı kapattığınızda dediğim gibi şifre tekrardan yenileniyor. Farklı bir şifre geliyor. Ee, o artık eski, e, şifre ile giremez. I D numarası elinde olsa bile şifre olmadığı için giremez. Siz karşıya bağlanmak için bu bölümü kullanıyorsunuz. Karşı taraftan I D numarası ve şifreni gönder diyorsun. Diyorsun ki sol tarafta I D'niz ve şifre yazan bir bölüm var diyorsun. Oradaki bilgileri bana gönder diyorsun. O size Messenger'dan, mailden vesaire bir yerden gönderiyor. Buradan I D numarasını yazıyorsunuz. İsterseniz buradaki aralarına boşluk bırakın. İsterseniz bırakmayın, önemi yok. Ee, buradaki karşıdaki kişiyle bağlantı kur butonuna bastığınızda oradan bir sinyal almaya baş çalışıyor. Sinyali aldıktan sonra şifreye girmenizi istiyor. Onun size gönderdiği şifre. Onu da girip tamam dediğiniz zaman tam denetimli bir kullanıma sahip oluyorsunuz. Karşı tarafı işte istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ee, bir de e, şu seçenek mevcut. Nasıl diyeyim? Ee, evde bilgisayarınızda bazen iş yerinden kullanmak istiyorsunuz. Ee, otomatikman bağlanma ihtiyacınız var. Bu kurulu sürümünde mevcut. Ee, çalıştır sürümünde mevcut değil. O yüzden onu göstermek için de kuralım programımızı. Kurma kısmına geldik. Kişisel, ticari olmayan vesaire. En baştakini seçmeniz tavsiye olunur. Şimdi kurulu sürümden de korkmanıza gerek yok. Ee, tabii şimdi göstereceğim istediğiniz zaman e, bağlanma şekline göre ayarlama dışında e, korkmanıza yine gerek yok. Aynı çalıştır e, versiyonu gibi işlev yapar. E, ama diyelim ki siz bilgisayarınızı açık bıraktınız evde, iş yerinizden bağlanacaksınız ya da iş yerinizdeki bilgisayarı açık bıraktınız, evden istediğiniz zaman bağlanacaksınız. Oraya TeamViewer'ı kuruyorsunuz. Geliyorsunuz e, gözetimsiz erişim ayarı kısmına. Yani hangi bilgisayara bağlanacaksanız o bilgisayardan bu ayarı yapıyorsunuz. E, bağlanacağınız bilgisayardan e, ayar yapmanıza gerek yok. Sadece bağlanmanız gereken bilgisayara ayar yapmanız yeterli. Geliyorsunuz bağlantıdan gözetimsiz erişim ayarına. Buradan ileriyi tıklıyorsunuz. Buraya bir şifre oluşturuyorsunuz. Yani bu bilgisayara bağlanacaksınız ya, bu bilgisayarı oluşturuyorsunuz. Hani e, altı haneli basit olmayan bir şifre oluşturuyorsunuz. Şimdi şifremizi oluşturduk. İleriyi tıklıyoruz. Ee, bu bir TeamViewer hesabı oluşturmanız sizin e, oluşturduğunuz bu tür ayarları tutmanızı, her taraftan oturum açtığınızda e, bu bilgileri e, kullanmanızı sağlayacak. O yüzden buradan e, hesap oluşturmak istiyorsanız oluşturabiliyorsunuz veya direkt oluşturmadan devam etmek için en alttaki seçeneği işaretlemeniz yeterli. İleri diyorsunuz. Bu, e, bu bilgisayarın I D'si. Bunu bir köşeye not ediyorsunuz. Hani bu I D sabitleniyor. E, yani bir ay, iki ay, üç ay sonra değişmiyor artık bu I D. Sabit kalıyor. Sonra tıkladığınız zaman şuradaki şifrenin önemi yok. Siz buraya oluşturduğunuz şifreyi bilmeniz kafi. Bu şifreyi bildiğiniz takdirde, şuradaki I D'yi de bildiğiniz takdirde Açıyorsunuz bir programı başka bir bilgisayardan. Buradaki tabi bu bilgisayarınızda açık olması lazım. Buraya O I D yazıyorsunuz. Sonra ba-, e, karşıdaki kişiyle bağlantı kur butonuna bastıktan sonra sizin, e, şu bölümden oluşturduğunuz şifreyi, gözetimsiz erişim ayarları kısmından oluşturduğunuz şifreyi yazıyorsunuz ve otomatikman bu bilgisayara bağlanıyorsunuz. E, bu ayarı iptal etmek içinse tek yapabileceğiniz şey, yani mesela siz bir başkasına, e, istediğiniz zaman bağlanma hakkı verdiyseniz, e, buradan gelip buradaki şifreleri kendinize göre değiştirmeniz gerekiyor. Veya ekstralardan seçeneklere gelip güvenlik kısmından buradaki şifreleri değiştirmeniz gerekiyor. Ee, bir sıkıntı, programı silmediğiniz sürece bu bölümdeki şifreler hep kalıyor. Bir deneyelim bakalım. Komple şifreleri sildiğimizde ne oluyormuş? Evet. Komple kaldırmak istiyorsanız bu özelliği güvenlik kısmından şifre kısmından seçip siliyorsunuz. Tamam basıyorsunuz. Böylelikle karşı tarafa verdiğiniz bağlanma yetkisi iptal olmuş oluyor. Ee, karşı tarafa bağlanma yetkisini de bu şekilde iptal edebilirsiniz. Yani TeamViewer, e, uzun süredir hep bu şekilde zaten. Pek bir değişiklik yok. Sadece görsel bölümlerinde değişiklik oluyor. Ee, tekrar aklınıza takılan bir soru olursa bunu da, e, blog sayfasından, e, TeamViewer konusu altına sormayı unutmayınız.